Deniyor. Şimdi biz manyetik alanın yönünden bahsedelim. Şimdi dedik ki bir noktanın manyetik alanından bahsedebilir. Bir noktanın manyetik alanı. Peki bir noktanın manyetik alanının yönünü nasıl bulacağız? Bir noktanın manyetik alanı o noktadaki kuzey kutbunu etkeden kuvvetin yönü. Tanım böyle. Dolayısıyla bunu ölçmek için, yani bir manyetik alan yönünü belirlemek için pusula denen bir aygıt geliştirilmiş. Aslında pusulanın çalışma disiplini çok basittir. Pusula bir iğne etrafında dönebilen çok küçük bir mıknatıstan ibarettir. Hepsi bu. Bakın bir pusula resmi görüyorsunuz. Pusula, şurada çok ince bir iğne var. Şurası kırmızı, diğer tarafı gri olan şöyle iğne gibi küçük bir dönebilen bir şey var. Bu pusula iğnesi sonuçta bir mıknatıs. Kırmızı tarafı kuzey, diğer tarafı güney kutbu mıknatısın. Dolayısıyla dünyada yön bulmamıza yardımcı oluyor. Aslında pusula bir noktadaki manyetik alanın yönünü gösterir. Yani pusulanın bulunduğu veya şu pusula iğnesinin bulunduğu noktayı düşünün. O noktadaki manyetik alanın yönünü otomatikman gösterir bu pusula. Çünkü biz ne demiştik? Bir noktada kuzey kutbunu etkeden kuvvet demiştik. Ki o noktada biliyorsunuz işte kuzey kutbu var. Bir mıknatıs kuzey kutbu var. Pusula iğnesi bir mıknatıs sonuçta. Kuzey kutbu da güney kutbu da var. Dolayısıyla bu mantıkla, yani manyetik alanın bu tanımından faydalanarak biz pusulayı, yani şu küçük dönebilen mıknatısı bir manyetik alan yönü belirleyicisi olarak kullanabiliriz. <clears throat> Görüyorsunuz şurada K noktası var diyelim ki. Bu K noktasının manyetik alanının yönü. Bu K noktasındaki manyetik alanın yönü belli oluyor zaten. Çünkü mıknatısın kuzey ucu şu doğrultuda olduğu için K noktasının manyetik alanının yönünü bulduk. Şu vektör B. K noktasındaki manyetik alan, hatta B K ile gösterelim. K noktasının manyetik alanının yönü bu şekle göre böyleymiş demek ki. Başka mıknatıs alanının yönünü bulmakla ilgili <clears throat> bir noktanın manyetik alanının yönü o noktadaki manyetik alan çizgisine teğet çizilerek bulunabilir. Yani mıknatıs, e, mıknatısın manyetik alanını bulurken veya bir ortamdaki manyetik alanın yönünü bulurken pusulayla bulabiliriz. Pusulanın gösterdiği yön çok basit. Veya az önce kısaca bahsetmiştim, manyetik alan çizgileri çizilmişse, o bulunmuşsa bir kere manyetik alan çizgileri, manyetik alan çizgilerini teğet çizerek de bir mıknatısın manyetik alanın yönünü bulabiliriz. Veya bir noktanın manyetik alan yönlerini bulabiliriz. Şimdi bunları daha ayrıntılı olarak e, inceleyeceğiz. Özellikle şu manyetik alan çizgilerini bir tanıyalım önce. Yani manyetik alan çizgilerinin de bir önemi var. Manyetik alan bulmamıza yarıyor. Ne demekti manyetik alan? Birim kuzey kutbunu etkeden manyetik kuvvet. Yani bir ortamdaki bir noktadaki manyetik kuvvetin yönü, büyüklüğü. Şimdi iki tane çubuk mıknatısın kuzey kutbu birbirine yaklaştırılmış. Yani ortamda iki tane mıknatıs var. Soldaki de kuzey kutbu, sağdaki de kuzey kutbu olacak şekilde birbirine yaklaştırılmış. Görüyorsunuz manyetik alan çizgilerinin formasyonu bu şekilde.
Birinin kuzey kutbu öbürünün güney kutbuyla yaklaştırılmış. Oluşan manyetik alan çizgilerine formasyonu görüyorsunuz. Tek bir tane mıknatıs var. Çubuk mıknatıs. Kuzey güney kutbu olan tek bir mıknatısın oluşturacağı manyetik alan çizgileri bu şekilde. Bakın burada da bir fotoğraf görüyoruz. Bu manyetik alan çizgilerini görmemizi veya e, aslında mümkün değil. Yani çünkü somut şeyler değil. Bunlar çizilen, matematiksel bizim çizdiğimiz şeyler aslında. Fakat şeye benziyor. Bakın bu demir tozları formasyonuna benziyor. Demir tozları sanki bu manyetik alan çizgileri üzerinde sıralanıyormuş gibi bir izlenim uyandırıyor ki gerçekten öyle. Ve görüyorsunuz bakın pusulalar yerleştirilmiş. Bir çubuk mıknatısının etrafına küçük pusulalar yerleştirilmiş. Pusulaların gösterdiği yönler biliyorsunuz bulunduğu yerdeki manyetik alanın yönünü gösteriyor. Manyetik alan çizgileri bizim manyetik alan yönlerini daha rahat görebilmemiz, anlayabilmemiz için, manyetik alanları daha rahat bulabilmemiz için çizilen çizgiler. Yani ortamdaki manyetik kuvvet özelliği ile ilgili bir fikir veren harita gibi düşünün bunları, manyetik alan çizgilerini. Dolayısıyla e, manyetik alan çizgilerine teğet çizilerek manyetik alan bulunabilir. Yani manyetik alan çizgilerinin amacı manyetik alan yönlerini bize göstermek. O yüzden teğet çizerek bir noktanın manyetik alan vektörünün yönünü biz bulabiliriz. Nitekim burada bir örnek görülüyor. Kırmızı bir nokta var. Bu kırmızı noktadaki manyetik alanın yönü nedir diye sorsalar, eğer manyetik alan çizgileri çizilmişse o noktadaki manyetik alan çizgisine teğet çiziyorum. İşte teğet bir vektör çizdim. Yani tek noktasından kesecek şekilde o eğriyi tek noktasından kesecek şekilde yeşil bir vektör kırmızı noktanın manyetik alan vektörünün yönü olur. Az önce bir videoda izlemiştik. Demir tozları mıknatısın e, <clears throat> etrafına nasıl yayılıyor. Başka bir örnek verelim. Bir at nalı mıknatısı var. Üstten bakıyoruz at nalı mıknatısa. Ki ataşlar demirden olduğu için onları çekiyor bakın. Kendine doğru görüyorsunuz. Böyle bir mıknatıs üzerine beyaz kağıt parçası yerleştirdik. U mıknatısının üstten bakıyoruz. Büyük bir U mıknatısı. Demir tozlarını yerleştiriyor kağıdın üstüne. Dolayısıyla görüyorsunuz demir tozlarının formasyonunu paralel çizgiler şeklinde dizildi. Daha güzel bir çizim bu. Fotoğrafın çizimi, kağıda aktarılmış hali bu şekilde. Kuzey ve güney kutbu var mıknatısın. Arada paralel çizgiler. Manyetik alan çizgileri kuzey ile güneyin arasında paralel. Tabi diğer yerlerde eğrisel, daha eğri formasyonlara sahip. Görüyorsunuz çubuk bir mıknatısın manyetik alan çizgileri de buna benzer. Bir tane çubuk mıknatıs varsa manyetik alan çizgileri bu şekilde eğriseldir. Doğrusal bir şekilde olması için U mıknatısı lazım.
Şimdi mıknatısın manyetik alan çizgilerini anlayabilmemiz için başka bir simülasyon var. Bir tane çubuk mıknatıs görülüyor. Kırmızı ucu kuzey kutbu çubuk mıknatısın, yeşil ucu güney kısmı. Yine bir mıknatıs fakat küçük bir mıknatıs. Yani pusula. Yani şunu ikinci e, çizimi bir pusula gibi düşünün. Kırmızı tarafı pusula iğnesinin kuzey kutbu, yeşil tarafı pusula iğnesinin güney kutbu. Şimdi zaten normalde pusula nasıl duracaktır? Şimdi şurası güney kutbu olduğu için, yeşil uç mıknatısın güney kutbu olduğu için pusula da ayrı bir mıknatıs bu pusulanın kuzeyini çekecektir. Çünkü ters kutuplar birbirini çeker. Dolayısıyla mıknatıs iğnesi ne tarafı gösterecek? Elbette ki kırmızı ucu yeşile bakacak şekilde gösterecek. Çünkü güney kuzeyi çeker. Güney kuzeyi çekiyor. Şöyle gösteririz onu. Şurası S yani güney. Burası da çubuk mıknatısımızın güney, e, kuzey kutbu. Şurası şöyle kuzey kutbu. Aynı şekilde kuzey ve güney kutbu. Tabii ki buradaki güney kuzeyi çekecektir. O yüzden pusulamız neyi gösterecek? Güney tarafını gösterecek. Şuranın güney ucunu gösterecek. Yani bu mantıklı bir diziliş. Pusulayı serbest bıraktığımızda yanına yerleştirdiğimizde pusula böyle bir formasyon gösterecek mantıklı olarak. Şimdi manyetik alan çizgisi pusulayı hareket ettiriyorum. Ben hareket ettirdiğim zaman o noktadan geçen bir manyetik alan çizgisi çiziyor bilgisayar otomatikman. Ve dikkat edin, pusula her zaman güneye bakıyor. Çünkü güney kuzeyi çekiyor. Pusulayı farklı yerlere koydukça ben kuvvetten otomatikman etkilenecek tabii ki. Çünkü neden? Pusulaya hem şu mıknatısın kuzeyi hem güneyi etki ediyor. Dolayısıyla pusulayı belli bir şekilde dengede tutuyor. Görüyorsunuz. Şu anda böyle bir şey olması lazım tabii ki. Neden? Çünkü mıknatısın kuzey kutbu burası. Öbürünün güneyini çekecek. Pusulanın güneyini çekecek. Farklı pozisyonlara getirdikçe ben pusulayı görüyorsunuz. Farklı formasyonlar alıyor. Pusula farklı şekilde. Mesela şu an pusula yatay bir doğrultuda dengede. Ve bilgisayar otomatikman manyetik alan çizgilerini çiziyor bir yandan. Manyetik alan çizgilerini görüyoruz. Dikkat edin, pusula hep bu manyetik alan çizgilerine teğet duruyor. Her zaman manyetik alan çizgilerine teğet. Mesela şurada manyetik alan çizgisine teğet. Şimdi biz diyelim ki şuraya bir ad verelim. Şurası A noktası olsun. A noktasının manyetik alanını çizdiğimiz zaman şöyle görürüz. Zaten pusulanın gösterdiği yön manyetik alanın yönüdür biliyorsunuz. Pusulanın kuzey ucu nereyi gösteriyorsa o noktanın manyetik alanının yönü orasıdır. Dolayısıyla pusulanın kuzeyinin gösterdiği yönü vektörle işaretledim B. İşte A noktasının manyetik alanı. B harfiyle gösterilir manyetik alan biliyorsunuz. A noktasının manyetik alanı. Yani A noktasındaki bir kuzey kutbuna bu yönde kuvvet uygulanır demek istiyoruz. Tanım böyle.
Peki. Aynı zamanda teğet oldu dikkat ettiyseniz. Çünkü pusulada otomatikman teğet duruyor zaten. Yani bu manyetik alan çizgilerine çizilen şu mavi çizgilere otomatikman teğet duruyor mıknatıs. O yüzden manyetik alan çizgilerine teğetler çizerek o noktanın manyetik alanını biz bulabiliriz. Mıknatısı ters çevirerek yaparsak bu deneyi gene aynı mantık doğrulanacak. İşte kuzey kutbu bu sefer kırmızı taraf. Fark etmedi. Pusula gene kuzey güneyi çekecek şekilde pozisyon alıyor. Şu an yeşil taraf güney taraf. Tabii ki pusulanın kuzeyini kendine çekti. Ve manyetik alan çizgilerine teğet duruyor pusula. Manyetik alan çizgilerine teğet. Buradaki fotoğraftan da görebiliyoruz manyetik alan çizgilerine nasıl teğet olacağını. Pusulalar görüyorsunuz. Pusula iğneleri bu çizgilere, demir tozları biliyorsunuz manyetik alan çizgileri üzerine dizilirdi. Bu çizgilere teğet duracak şekilde bir sürü pusula iğnesi böyle şekillenmiş. Bu şekillerde de gözüküyor bakın. Pusula iğneleri, çok küçük pusulalar, bir sürü pusula. Yani küçük mıknatıs iğneleri. Bir çubuk mıknatısın etrafında durduğu zaman onun manyetik alan çizgilerine teğet olacak şekilde. Burada daha güzel gözüküyor. İkinci şekilde daha güzel görünüyor. Pusula iğneleri manyetik alan çizgilerine teğet duracak şekilde. Hatta kıyaslayalım. Şöyle kıyaslayalım. Şuradaki çubuk mıknatısının manyetik alan çizgileri ile buradaki bir sürü pusulanın iğnelerinin formasyonunu kıyaslarsak hakikaten de şöyle bir şeklin manyetik alan çizgilerinin doğruluğunu görürüz. Şimdi biraz manyetik alan çizgilerinin özelliklerinden bahsedelim. Manyetik alan bulmaya yarayan manyetik alan çizgilerinin özelliklerinden bahsedeceğiz. Manyetik alan çizgileri hiçbir zaman birbirini kesmez. Manyetik e, alan çizgilerinin sık olduğu yerde manyetik alan büyük, seyrek olduğu yerde manyetik alan küçüktür. Mesela şurada. Hiçbir zaman birbirini kesmiyorlar bakın bunlar. Bunlar kapalı eğriler şeklindedir. Aslında mıknatısın içinde de devam eder. Birbirini kapalı bir eğri şeklinde tamamlarlar ve hiçbir zaman birbirine değmezler. Tabi teorik olarak sonsuz sayıda manyetik alan çizilebilir. Manyetik alan çizgisi çizilebilir. Fakat bunlar tabi bizim çizdiğimiz şeyler. Gerçekte görünen şeyler değil bunlar. Ancak demir tozları serpiştirdiğimiz zaman şekillendirebiliyoruz. Ve birbirini kesmiyorlar ve hatırlarsanız bir şey demiştim. Mıknatısın ucunda manyetik alan daha büyüktür. Uç noktaları manyetik açıdan daha güçlüdür. Ki hakikaten uç noktalarında birbirine daha yakın durmuş manyetik alan çizgileri. Birbirlerine daha sık, daha yakın durmuşsa o, o bölgede büyük manyetik alan var demektir. Bakın bir de şu bölgeyi. Şöyle mouse'u gösterdiğim bölgeyi düşünün. Buralarda birbirlerine seyrek, seyrek manyetik alan çizgiler varsa bu bölgede daha zayıf manyetik alan var demektir.
Manyetik alan çizgileri mıknatısın dışında kuzeyden çıkar güneye girer. Çünkü bunların bir de yönü var. Görüyorsunuz kuzeyden çıkıyor. Kuzeyden çıktı, güneye girdi. Okların yönünü bir takip edin. Mıknatısın kuzey kutbundan çıkıp güney kutbuna girecek şekildedir. Neden? Çünkü şöyle tanımladık manyetik alanı. Kuzey kutbunu etkeden kuvvet. Birim kuzey kutbunu etkeden kuvvet. Kuzey kutbu nasıl hareket edecek? Mecburen kuzey iteceği için o kuzey kutbunu güneyde çekeceği için kuzeyden çıkıp güneye girecek şekilde olacak yön. Manyetik alan çizgilerine bir noktasından teğet çizilirse o noktanın manyetik alanının yönü bulunur. Bunu pusula şekilleriyle, videolarıyla da gösterdik zaten. Mıknatısın manyetik alan çizgileri görüyorsunuz. Çubuk mıknatısın manyetik alanları şekilde görüldüğü gibi eğrisel formasyona sahip. U mıknatısı olursa, bir at nalı mıknatıs veya U mıknatısı olursa U mıknatısının arasında düzgün manyetik alan oluşur. Çünkü U nokta U mıknatısının arasında paralel çizgiler görmüştük. Bu paralel manyetik alan, paralel düz manyetik alan çizgilerinin anlamı düzgün manyetik alan demek ki çok sık kullanacağız biz. Düzgün manyetik alan lafını çok sık kullanacağız. Nitekim daha detaylı açıklayacağımız bir örnek. Düzgün manyetik alan. Manyetik alan değeri her noktada aynı olan bölgelerde düzgün manyetik alan vardır. Yani öyle bir bölge var ki düzgün manyetik alanda değeri her noktasında aynı. Yani birçok nokta belirlesek, şöyle gösterelim. Bakın şurada bir düzgün manyetik alan var. Paralel çizgilerle gösterilir düzgün manyetik alan. Şu soldaki şekle odaklanalım. Bir sürü paralel vektör çizilmiş. Sağa doğru paralel vektörler. B. B manyetik alanın sembolüdür zaten. Manyetik alan büyük B harfiyle gösterilir. Peki düz çizgiler, manyetik alan çizgileri az önceki mıknatıslara bakarsanız eğri büğrüydü. Kuzeyden güneye doğruydu. Zaten manyetik alan varsa ortamda, ortamda muhakkak şeyler vardır. E, mıknatıslar vardır. Hani böyle bir ortamda demek ki şöyle büyük mıknatıslar var. Şurası kuzey, burası güney olan mıknatıslar var. Fakat onları çizmeye gerek duyulmaz çoğu zaman. Biz sadece mıknatısların etkisini, yani manyetik alan çizgilerini çizeriz, gösteririz. Yani ortamda manyetik alan var demek, yakınlarda mıknatıslar var, manyetik kuvvet etkisi göstermişler demek. Peki bunlar <clears throat> böyle paralel olursa, manyetik alan çizgileri eğri büğrü değil de böyle düzgün paralel vektörler olurlarsa düzgün manyetik alan var demek. Yani sanki U mıknatısının arasında gibi. U mıknatısının arasında düzgün manyetik alan oluşur. Veya iki büyük kuzey-güney kutbu, mıknatıs kuzey-güney kutbu arasında düzgün manyetik alan elde edilebilir. Her noktasında aynı demek. Düzgünden kastımız bu. Her noktasında manyetik alanın değeri aynı. <clears throat> Mesela K noktası, L noktası, M, N noktaları. Bir sürü nokta. Rastgele dört tane nokta seçtim. K noktasının manyetik alanı eşittir L noktasındaki manyetik alan eşittir M noktasındaki manyetik alan eşittir N noktasındaki manyetik alan. Yani bir tane birim kuzey kutbu getirin. Bu birim kuzey kutbunu hep aynı kuvvet etkiliyor bu bölgede. Nereye götürürseniz götürün. Öyle bir bölge ki bu düzgün manyetik alan. Birim kuzey kutbunu L noktasına getirdim. Belli bir kuvvet uyguluyor. K noktasına getirdim, aynı kuvvet uyguluyor gibi. <clears throat> Şimdi tabii düzgün manyetik alan paralel vektörlerden e, oluşuyor dedik ama paralel vektörleri şimdiye kadar hep düzlem üzerine çizdik. Yani bir vektör dediğimiz şey sonuçta bir ok işaretidir şekilde çizdiğimiz gibi. Fakat artık biraz üç boyutlu düşünmeye alışmamız lazım manyetik e, alan konusunda. Şimdi bu vektörü üç boyutlu olarak nasıl düşünürüz? Yani vektörü sanki bir e, çubuktan vektör yaptığınızı düşünün. Bir tane telden vektör oluşturdunuz veya kartondan bir tane vektör yaptınız. Elinizde tutuyorsunuz ok işareti resmi. Şimdi o vektör tabii ki sayfa düzlemine koyarsanız böyle bir yapı olacaktır. Peki o vektörü sayfa düzlemine dik koyarsanız, yani o telden mesela vektör simgesi yaptınız kendinize. Vektör simgesi yaptınız. Bu vektör simgesini defterin üzerine koyarsanız böyle bir şekil olur veya şurada görüldüğü gibi görürsünüz. Peki ya defteri dik olacak şekilde tutarsanız elinizle? O zaman da biz bunları böyle sembollerle gösteriyoruz. Yani bir vektör düzleme dik de olabilir, düzleme sığmayabilir. Yani telden bir vektörü elinizle deftere dik tuttuğunuzu düşünün mesela. İki ihtimal var. Ya defterden içeri doğru olan yönü gösteriyordur vektör ya da defterden dışarı doğru olan, yani defterden size doğru olan yönü gösteriyordur vektör. İşte bu içinde çarpı olan yuvarlak düzlemden içeri doğru düzleme dik vektörü temsil ediyor. Bu içinde yuvarlak olan <clears throat> yuvarlak ise düzlemden dışarı doğru düzleme dik vektörü temsil ediyor. Onları da bakın böyle gösteriyoruz. Gene paralel, paralel olarak böyle gösteriyoruz. Ya da şöyle düşünün. Şu düzgün manyetik alan vektörleri paralel bir sürü vektör. Bunda sorun yok. Deftere çizilmiş, yani ekrana çizilmiş. Şimdi ben şuraya gözü yerleştirsem, şöyle gözümü buraya yerleştirdim. Dolayısıyla ne görürüm? Gözümden dışa doğru uzaklaşan ve yön görürüm, vektörler görürüm. İşte onu biz şurada dışa doğru, içe doğru anlamında, defterden içe doğru giriyor anlamında şunlarla gösteriyoruz. Gözü bir de şuraya yerleştirip şuradan baksam, yani vektörlerin kendisini göremeyeceğim, vektörleri nokta gibi göreceğim. O zaman da şuradaki formasyonu görürüm. Yani sanki o vektörlerin uçları şuraları gibi, bize doğru gelen yönler.